Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Millet Partisi, adı kafa karıştırıyor. Bodrum'dan Haluk Kaptan aradı. Sesi endişeliydi. Rahmi abi, dinle beni, dedi. Hayır ola, bir şey mi oldu, diye sordum. Dinle beni, bu çok önemli, diye yanıtladı. Haluk Kaptan, T H Y'nin eski kaptan pilotlarındandır. Onunla yıllar önce Ali Şen'in Bodrum'daki davetlerinden birinde tanışmıştık. Endişeli bir sesle dedi ki, seçimlerde, Millet Partisi, diye bir parti var, ben bile bu ismi bizim, Millet İttifakı, ile karıştırdım. Çevremdeki birçok kişiden, Millet Partisi, ile, Millet İttifakı, aynı şey mi? Biz kime ve nasıl oy vereceğiz, diye soranlar oldu. Bu konuda, özellikle kırsalda yaşayanları ve eğitimsiz yurttaşları uyarmak lazım. Seçim günü vatandaş olarak nereye oy basacağız? Haluk Kaptan karıştırmakta haklıydı. Uzun bir geçmişi olan, Millet Partisi, on dört Mayıs seçimlerinde kafaları karıştıracak gibi. Bu durum A K P'nin işine çok yarayacak. Çünkü seçimde tek oy bile çok önemli. Bir arkadaşım, Millet Partisi adındaki bu parti acaba Millet İttifakı'na oy vereceklerin kafalarını karıştırmak için mi kuruldu, diye kuşkusunu dile getirdi. Ancak, Millet Partisi'nin kuruluşu çok eskilere dayanıyor. Haluk Kaptan gibi yabancı dil bilen, yüksek eğitimli, kültürlü bir insan bile tereddüde düşerse, bu konuda herkesin kafası karışabilir demektir. C H P, İYİ Parti ve ittifakın diğer partileri, D P, Saadet, Gelecek ve Deva, meydanlarda milleti mutlaka uyarmalı, televizyonlarda da bunu anlatmalı. Çünkü bu isim benzerliği, küçümsenemeyecek kadar ciddi karışıklıklara yol açabilir. Millet Partisi, listenin başında ikinci sırada yer alıyor. Millet İttifakı ise on sekizinci sırada. İttifak bölümünde iki partinin, C H P ve İYİ Parti'nin, logoları var. Hangi partiyi seçecekseniz sadece o parti logosunun üzerine mührünüzü basacaksınız ve mürekkebin kağıtta karşı tarafa çıkmaması için listeyi dışa doğru katlayacaksınız. Aksi halde oyunuz iptal edilir. Bu seçimde bir oyun bile büyük önemi var. Kim çıkarttı bu afları? A K P'nin iktidarı döneminde kaç imar affı çıktı? Saya saya başımız döndü. bir, iki, üç değil, yirmi bir yılda tam sekiz imar affı çıkarıldı. Dokuzuncu da yoldaydı ama büyük deprem olunca ortadan kalktı. Tüm bu aflarda A K P'nin imzası var. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında, imar afları konusunda konuşma yaparken, vatandaşın sorunlarını çözdük, demişti.
Bu defa on dört Mayıs seçimleri nedeniyle konuşan A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan. İmar affı, katalog suçlar arasına girecek. Çünkü bu işin affı mafı olmaz, dedi. Şaka değil bu sevgili okurlar. Erdoğan'ın ağzından çıkan bu sözleri Kanal D C N N Türk ortak yayınında herkes dinledi. Duyunca kulaklarımıza inanamadık. İmar barışı, adı altında kim çıkarttı sekiz imar affını? C H P ya da İYİ Parti mi yaptı bunu? Sorumlu kim? C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, sanki sekiz imar affını biz çıkarttık. A K P iktidarının affettiği binalar insanlarımızı canından etti. Suçsa, bu suçu siz işlediniz. Hesabını nasıl vereceksiniz, diye tepki gösterdi. Haksız mı? Yandaş yazar gözüyle, meslektaşımız Mehmet Barlas, Erdoğan'ın en rahat seçimi olacak, başlıklı köşe yazısında şöyle diyor. Bugüne kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan üst üste on altı seçim kazandı. Hepsini yakından izledim. Hiçbir seçimde Erdoğan'ı bu kadar rahat görmedim. Sabah, on bir Nisan Salı. Yani, Erdoğan seçimi çok kolay kazanacak, demeye getiriyor. Tam tebessüm edilecek bir yazı. Herhalde Mehmet Bey biraderimiz de diğer A K P'liler gibi Muharrem İnce'ye çok güveniyor. Günün sözü, soygun, rüşvet ve yolsuzluk olmasaydı yoksulluk olmazdı. Bu yazı Rahmi Turan'ın on beş Nisan iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.